Merhaba arkadaşlar, merhabalar. Hayırlı günleriniz olsun, iyi günleriniz olsun. Böylecik ekmeğimizi de yaparız, hem de eviririz. Şöyle kızlarımız güzel güneli yapıyor ekmekleri. Evet. Vallahi bugün ikicik ekmek çevireyim. Bir de aklıma geldi ya, bir de çekeyim. Biz her yerde ekmek yaparız. Değil mi Esra'cığım?
Ellerine sağlık.
Oh, oh. Yaz güzelim yaz. Bir daha yazaydın. Bir iki daha şunu al da yaz ver. <laughs> Ha. Evet. Su aldın mı?
Yok.
Ha. Yanmasın yazıktır. Ben ayarını bilmiyorum da sen bilirsin bacım. Heh. Oh, ben de ekmek çevirirmişim ha. Oh, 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 oh. Hı. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Ha, şu ekmeği de koy bacım. Heh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, güzel, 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 güzel. Heh. Esra tut beni çek canım. Evirdiğimi şöyle, ha sen hiç elleme, sadece göster. Evet. Şuradan şöyle çek. Görüyorsunuz. Biz her yerde ekmeklerimizi ederiz. Evet. Hiç elleme. Heh, tamamdır. Onu nasıl yazdığını bir de göster. Heh, şuraya da göster. Şöyle eyvallah. Ah. Benim dergine gitmiş benim bacımın. Bacımı çekmeyebilirsin. Belki kızar uzarsa. Bunu çekmeyebilirsin.
Siparişlerimiz hazırdır.
Evet, siparişlerimiz hazırdır. Hazır yufkalarımız. Neresiydi burası?
Hızır gözleme.
Hızır gözleme. Evet arkadaşlar. Çorum'da Hızır gözleme. Şöyle. Oh.
Yanlış katmer. Eriştemiz, mantımız.
Evet, her şeyimiz vardır.